Milliyetçi Hareket Partisi Niğde Milletvekili adayı Cumali İnce'ye köylerde ilgi büyük. Seçim çalışmalarına ara vermeden devam eden İnce, belde ve köylerde vatandaşlarla bir araya geliyor.
Ülkemizin geleceği için bu dönem gerçekten çok kritik bir virajdayız. O virajı da inşallah İç Anadolu'muzun, Niğde'mizin ferasetli siz değerli hemşerilerimizle birlikte o virajı da biz böyle kestirmeden hemen ne yapacağız? Kazasız belasız atlatarak birinci turda Sayın Cumhurbaşkanımızı ve milletvekilliğinde Milliyetçi Hareket Partisi'nin çok çok sayıyla o vatan hainlerinin almış olduğu vekil sayılarının bile çok üstüne çıkarak inşallah bizlere destek vereceğinizi biz sizin gözlerinizden ve şu duruşlarınızdan, bize olan desteklerinizden görüyoruz.
Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Aytekin Tükenmez, Milletvekili 2. sıra adayı Emrullah Türe, Merkez İlçe Başkanı Abidin Koyuncu, Ülkü Ocakları Başkanı Alper Doğanay ile birlikte Dündarlı ve Karaatlı beldeleri ile Hacıbeyli, İçmeli, Dikiltaş, Aşlama, Çarıklı ve Hüyük köylerini ziyaret eden İnce, bir oy MHP'ye, bir oy Cumhurbaşkanımıza diyerek Cumhur İttifakı için oy topluyor. İnce ziyaretlerinde yoğun ilgi gördüğü vatandaşlara hizmet etmek için göreve talip olduklarını söyledi.
Hoş bulduk. Teyzeoğlu, ne var ne yok? Hoş geldiniz. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Hoş bulduk. Selamun aleyküm. Hoş bulduk. Cumhurbaşkanımıza destek var mı?
Var var. Oyumuz sizde.
Tamam.
Cumhurbaşkanımıza size Allah.
Allah razı olsun.
Hiç yanlış olmasın.
Bize de bir oy istiyoruz.
Size de inşallah. Hiç yanlış olmaz inşallah.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Allah bin kere razı olsun. Evet. Bilge liderimiz, Türkmen Bey'imiz, Devlet Bahçeli Bey'in yol arkadaşı, dava arkadaşları burada. Onun için sizden Genel Başkanımız Sayın Cumhurbaşkanımıza nasıl destek veriyorsa bizi de HDP'den az bir vekille göndermeyin.
Selamünaleyküm.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Selamun aleyküm. Ne yapıyorsun, ne var ne yok, iyi bakalım. He?